Ege Üniversitesi Kültür Evi'nde gerçekleşen etkinlikte Devlet Türk Musikisi Konservatuvarı Temel Bilimler Bölümü öğrencileri yeteneklerini sergilediler. Öğrenciler cura, bağlama, kaval, divan, kemane eşliğinde yöresel müzikler çalarak dinleyicilere geleneksel Türk halk müziğinin güzelliğini tekrardan hatırlattılar. Geleneksel Türk halk müziği dinletisinin ardından etkinlik için desteğini esirgemeyen yardımcı doçent doktor Gökhan Ekim, öğrencilere ve öğretim görevlisine teşekkür etti.